Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Farsça, Arapça kelimeler konuşacağız. Biraz Latince kelimeler, biraz İngilizce kelimeler konuşacağız. Her gün laf arasında konuşurken, sohbet ederken kullandığımız kelimeler bunlar. Bunların kimisi isim, kimisi sıfat, kimisi de bağlaç. Bugün haftanın günleriyle başlıyoruz. Bugün Pazartesi.
Pazartesi.
Pazartesiyle başlayamayız çünkü Farsça'da pazartesi ikinci gündür. Hafta pazarla başlar. Pazarla başlar. Sayalım. Yek, dü, se, çar, penç, şeş, heft, heşt, deh, nuh, deh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bize 7'ye kadar olan kısmı lazım. Haftanın birinci günü nedir? Pazar. Yekşenbe. Yekşenbe. Şenbe gün demek veya şembih olarak da yazılır. Haftanın ikinci günü Düşembe.
Düşembe.
Yani iki gün, ikinci gün. Salı, seşembe. Haftanın üçüncü günü seşembe. S var ya 3. Farsça'da 3, tablodan da hatırlarsınız. Haftanın dördüncü günü değil, çarşembe, şenbe, şenbe gün demek.
Perşembe.
Bizdeki perşembe aslında Farsça'da çarşembeye geliyor. Dördüncü gün demek. Perşembe ne demek? Perşembe de penç şembeden geliyor. Penç şembe. Penç 5 demek.
Beşinci.
5. Beşinci gün. Pençşembe, perşembe. Cuma hem Farsça'da hem Arapça'da hem Türkçe'de cuma olarak geçiyor. Kolay. Hepimiz biliyoruz bunu. Cumartesi. Cumartesi 7. gün. Cumartesi 7. gün. O da şenbe veya şembih gün. Tek başına öyle geçiyor. Yani 7 günün hepsi ne oluyor? Hafta. Hafta nereden geliyor? Heft. Biz birinci, ikinci, üçüncü diyoruz ya. Orada Farslar Farsça'da üm getiriyorlar.
Yeküm.
Yeküm. Yeküm birinci, heftüm yedinci. Yeküm birinci, heftüm yedinci, düvüm ikinci. Bu şekilde. Koray, turşu sever misin?
Çok.
Sirkeli mi seversin yoksa limon?
Limonlu.
Limonlu mu? Bu neşeli günler vardı ya, oradaki temel tartışmalardan birisiydi değil mi?
Sirkeli de severim.
Sirkeli mi limon tuzu mu? Sirkeli mi limon tuzu mu? Tarihte bu sirkeli yapılmış. Hep sirkeli olmuş. Ta ne zamandan beri biliyor musunuz arkadaşlar? James Cook bilir misiniz? İngiliz deniz kaşifi bilirsiniz. 90'larda TRT'de dizileri vardı. O gemicilerine bol bol turşu yedirirmiş. Turşu yedirmiş. Lahana turşusu yedirmiş. Çünkü iskorbüt diye bir hastalık peyda olmuş denizlerde. Bir türlü şeyini bulamamışlar, çaresini bulamamışlar. C vitamini eksikliğine dayandığını öncelikle tespit etmişler. O mudur, bu mudur, o mudur, bu mudur? Portakal mı, mandalina mı, portakal mı, mandalina mı derken o bütün o tropikal meyveler derde çare olmamış. Turşu olmuş derde çare. Ama anlamadığım şey yani denizin ortasında zaten su bulmak zor. Bunlar turşuyu yiyorlar, turşuyu içiyorlar.
Deniz suyuyla.
<laughs> Yani şey olmuyorlar mı?
Çok o kadar susamıyorlar mı? Yanmıyorlar mı? İnsan yanar yani. Çünkü denizlerde, bak denizlerde en zor şey su bulmaktır.
Susuz kalmak aynen.
Çünkü bir de bunlar okyanuslarda dolaşıyorlar. Büyük Okyanus'un kaşifidir James Cook. Büyük Okyanus Avrupa ile Amerika arasındaki okyanus. Sömürgeci nihayetinde Hawaii falan bulan adam. Yerlilerle bir çarpışmada öldürülmüş, kavgada öldürülmüş. Akıbeti öyle olmuş. Turşu ne demek? Turşu da Farsçadan geliyor. Turşu da Farsça arkadaşlar.
Turş.
Turş, turş, turş. Ekşi demek. Turş ekşi demek. Direkt tat ad olmuş. Tadı adı olmuş. Sirkenin asit özelliği olduğu için koruyucu özelliği var. Koleraya karşı, diğer sari yani bulaşıcı hastalıklara karşı da iyi bir koruyucu olarak kullanılmış. Mesela Osmanlılar'da da hamamların yakınında hep şeyler varmış. Genelde turşucular olurmuş. Hamamdan çıkanlar koruyucu özelliğine yani şifa niyetine gidip turşu yiyorlarmış. Turşu suyu içiyorlarmış. Yemeklerden başladık. Yemeklerden gidelim. Mesela harbuze. Harbuzeyi düşündün mü hiç, ne olabilir?
Karpuz.
Karpuz. Harbüze. Harbüze. Nereden geliyor acaba diye düşündüm biraz. Yani kesin bir bilgim yok. Kaynaklarda göremedim. Harbüze yani har ateş demek, sıcaklık demek. Har ateş düşüren, ateş soğutan gibi bir anlam yüklemiş olabilirler harbuzeye. Ama hoş bir isim harbuze. Harbüze, çiçek ismi gibi. Hoşab, hoşaf, hoşaf, hoşab, hoş su, güzel su, tatlı su anlamında. Meyvede semere demek. Hani deyim bir cümle içinde kullanırız ya, yani bunun semeresini ileride alacaksın. İşte çalışmanın, gayretinin semeresini sınavlarda yüksek puan alarak gördü deriz. İnşallah öyle öğrenciler çoktur. Öğrenciler varsa bizi izleyen derslerine çok çalışsınlar. Yüksek puan alsınlar. Çalışmalarının semeresini yani meyvesini mutlaka göreceklerdir. Semere, semerat, çoğulu meyveler. Semerat harika, harika meyveler. Harika meyveler bana göre nedir? Mesela muz değil harika.
Muz.
Muz artık sıradanlaştı. Mandalina, portakal. Mandalina, portakal. Bunlar. Elma, armut bunlar da artık sıra <laughs> şey oldu yani. Yani bunlar meyvelerin garibanları yani.
Kivi.
Her yerde her şekilde bulunurlar. Sebze de yeşillik, çimenlikten geliyor. Yeşillik, çimenlik, sebze. Çeşitli sebzeler var. Maydanoz, midenas yani mideyle alakalı, mide rahatlatan anlamında bir kullanımı var diye okumuştum. Latince ve Farsçanın da birbiriyle, Arapçanın da birbiriyle ilişkisi var. Daha çok Avrupa dilleri Arapçadan bu şey bölgesinden etkilenmişler. Hani İspanya'da, Endülüsler üzerinden etkilenmişler. Başka noktalarda da var mesela. Günlük dilde kullandığımız Latince kelimelere örnek. Ego. Ego ne demek? Ben demek. Latince ben demek. Egoizm bencillik demek. Egoistlik, bencillik demek. Bunun Farsçadaki karşılığı nedir? Hod. Hod bin. Hod kendi demek, bin görmek demek. Gören demek. Yani kendini gören, sadece kendini gören. Arapçadaki karşılığı ne? Ene, ene, ben.
Ben, enani, enani yani bencil, enaniyet derler ya, enaniyet sahibi yani bencil. Birbiriyle bakın nasıl anlamsal olarak paralellik var. Hodbin. Ne dedik? Hodbin değil mi? Kendini gören, kendini gören. Bu ne Koray?
Mercek.
Nerede kullanılır?
Kitap okurken.
Dürbünlerde de mercek kullanılır. Dürbin, dürbin. Dürbin ne demek? Arapça dur, dür, uzak demek. Uzak. Dürbin, uzağı gören. Uzağı gören demek. Uzağı görmek demek. Dürbin. Bize de nasıl olmuş? Dönmüş, dolaşmış, dürbün olmuş. İngilizce'de de binoculars, binoculars. Dürbün karşılığı olarak İngilizcesi de böyle. Mesela çeşm, çeşmi bülbül, çeşmi siyahım, çeşmi göz demek arkadaşlar. Biliyorsunuz, çoğunuz bilir. Eskiler bilir. Divan edebiyatıyla biraz ilgili olanlar bilir. Eşk de gözyaşı demek. Acaba aşk buradan mı türedi? Buradan mı türedi? Aşk buradan mı türedi diye aklıma gelmedi. Değil, bu konuyu sizin için araştıracağım ve bilahare size izah edeceğim arkadaşlar. Bunu benden sorun. Subaylık diye bir kavram var biliyorsun. Bu bir sınıftır. Askerde yönetici sınıf, komuta sınıfı. Bununla ilgili de bir takım farklı yorumlar var. Hangi anlama geldiği veyahut da hangi kelimeden türediğine dair. Su uyur, düşman uyumaz. Sanki böyle akan su bile uyuyabilir ama düşman hiç uyumaz anlamında biliyoruz genelde. Fakat bu güzel bir dönüşüm olmuş, mantıklı bir dönüşüm olmuş. Aslı şu: su uyur, düşman uyumaz. Asker, su asker demek. Asker uyur, düşman uyumaz anlamındadır bu. Bir de subay. Subay kelimesi de denir ki bazı kaynaklarda TDK'nın ilk dönemdeki çalışmalarında, yani Türk Dil Devrimi zamanlarından sübay, bay komutan, komuta eden demek, ilbay, albay gibi, yarbay gibi komutan demek, komuta eden demek. Sübay askerbaşı, asker komutanı, askerleri idare eden anlamındadır. Bir bileşik isimdir derler. Buradan türemiştir derler. Ama Çağatay Türkçesinde, eski Türkçe'de bu çok yaygın olarak kullanılır. Sübay bekar demek. Bir de yüksüz, hafif anlamında, yükü olmayan anlamında kullanılır. Bazı kaynaklarda ben görmüştüm böyle şeyleri yazarken, ev halkının özelliklerini yazarken 2 sübay, işte 3 evli gibi bir şeyler görmüştüm. Yani bekar anlamında. Dolayısıyla bunu da böylece geçmiş olalım. Bizim Türkçe'de kullandığımız, Farsça'da da kullanılan ama biraz farklı anlamda kullandığımız bir kelime var. Kilit. Kilit mesela bizde kilit, kapıyı kilitleme sistemine verdiğimiz ad. Farsça'da bu anahtar anlamında kullanılıyor Koray. Anahtar. Ben bir kere İran'daydım. Bir hatıramı anlatayım bu vesileyle. Oteldeydim. Otelde, odamda, yani otağda, otağımda, otağ derler. Otağımda dışarı çıkmıştım bir ara. Anahtarım içeride kalmış ve ben dışarıda kaldım.
Klasik her otelde çok kişinin başına gelen bir olay. Gittim resepsiyona. Sayın resepsiyonist, anahtarım içeride kaldı, bana yardımcı olur musunuz? Demedim, diyemedim. Dedim ki, hemen zihnimde kurdum, kelimeleri seçtim. Dedim ki resepsiyoniste A diye hitap ederler genelde birbirlerine veya John. A kilit dahil men hariç. Kilit dahil men hariç.
Kilit içeride, ben dışarıda.
Kilit içeride, ben dışarıda dedim. Tamam dedi. Çıkardı, yeni bir kilit verdi bana. Yani anahtar verdi. Ben de gittim. Odamı açtım ve odama girdim. Arapçada bu miftahtır. Miftah, anahtar. Size İran'daki seyahatlerimden kalan bir hatıramı daha anlatayım. Çok kelime var ortak kullandığınız. Çok şaşıracağınız derecede eğer seçerek kullanırsanız orada işlerinizi götürebilirsiniz. Yani işlerinizi kolayca yürütebilirsiniz. Restorana gittim, yemek istedim. Ne var? İşte dedi ki horuz cüce. Yani tavuğu cinsiyetine göre ayırmışlar. Horoz, horoz, cüce de tavuk. Tavuk. Muhtemelen bizim kullandığımız cüce sıfatı da tavuktan geliyor. Tavuk, Farsça tavuktan geliyor. Çünkü Farsça'da tavuğa cüce diyorlar. Farsça ile İngilizce arasında yani organik bir benzeşme demeyeyim de şekli bir benzeşmeden bahsedeyim size. Komparatif sıfatlar vardır İngilizce'de karşılaştırma. Komparatif, süperlatif. More, most. More, most. The more, the most. Buna benzer bir yapı var şeyde, Farsça'da. Bihter. Bihter diye arkadaşın var mı?
Ha var.
Bihter diye arkadaş var mı? Anlamını biliyor musun Bihter'in? Bih Farsça güzel demek. Bihter daha güzel demek.
Daha güzel.
Yani Bihterun.
Bihteste en güzel.
Bihterun da en güzel. Bihterun. Enderun var ya, Enderun. Enderun. Enderun Mektebi Osmanlı'da.
En iyisi.
En iyiler, en nadirler, en nadirler, en seçilmişler. Tamam mı? En seçilmişler arkadaşlar. Enderun. The most anlamında. Bihter, Kemter. Kemter var ya, Ramazanlarda Yunus Emre ilahisine denk geldin mi hiç? Gel şefaat eyle kemter kuluna. Böyle bir ifadesi var. Kemter, kem kötü demek arkadaşlar. Aşağı demek, bayağı demek, sıradan demek.
Daha kötü.
Kemter daha kötü.
Kenderun da en kötü.
Kemterun, kemterun, kemterun.
Kemterun.
En kötüler, en kötü anlamında. Haftaya, haftaya, hefteye, hefteye tekrar benzer konularda görüşmek üzere, konuşmak üzere, sohbet etmek üzere, karşılıklı olarak etkileşmek üzere.